bin dokuz yüz on yedi Rus Bolşevik ihtilalinin karışıklığından yararlanan Said Nursi, iki yıl esaret hayatının ardından Avrupa üzerinden İstanbul'a gelir. İngiliz işgaline karşı sivil direnişi başlatır. Kuvayi Milliye lehindeki faaliyetlerinden dolayı Mustafa Kemal Paşa tarafından resmi olarak Ankara'ya davet edilir.
Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında yaklaşık iki yıl esir olarak kaldığı Rusya'nın başkenti Moskova yakınlarındaki Kosturma esir kampından firar ederek İstanbul'a gelme hadisesiyle alakalı arşiv belgeleri. Bediüzzaman Rus esaretinden firar hadisesinde mazhar olduğu harika teshilattan sadece bir numune olarak bin dokuz yüz yirmilerde Van müftüsü olan Şeyh Masum Efendi'ye hususi şekilde anlattığı ve bu zatın da üstadın Van'daki sevgili talebesi Molla Hamid'e özel olarak hikaye ettiği olay, merhum Molla Hamid Efendi daha sonra birçok kimselere anlatmış. Teyip bantlarına onun sesi de geçirilmiştir.
İşte hem teyip kasetindeki sesinden hem iki halis nur talebesi olan Ahmet Özartan ile Mümtaz Durdu'nun birkaç kez ondan dinledikleri rivayet ve nakil özetle şöyledir. Hazreti Üstad demiş ki, ben Rusya'da esirken firar edeceğim günlerde her zaman kamp içine girip çıkan Arap kıyafetli bir adam bana bir gün dedi ki, sen buradan kaçmak ister misin? Ben dedim, isterim ama nasıl kaçayım? Kampın etrafındaki surdan nasıl çıkarım? O dedi, bu iş kolay. Ben sana elbisemi veririm, giyersin ve çıkarsın. Kimse sana bir şey demez. Surun dışında buluşur, sana yolu tarif ederim dedi. Ben onun elbisesini giydim ve surun kapısından çıktım. Kimse bir şey demedi. Sonra o zat geldi. Elbisesini iade ettim. Bana yolu tarif etti. Gittim gittim. Bir ormanın içine daldım. Orada yolu ve yönü kaybettim. Sonra orada otlayan bir ineğe rast geldim. Bu hayvan herhalde insanların olduğunu gösterir diye hayvanı yürüttüm. Ben de arkasından yürüdüm. Biraz gittik, bir mağaraya geldik. Hayvan mağaraya girdi. Ben de arkasından girdim. İçeride pir-i fani ihtiyar bir zat vardı. Selam verdim. O da benim ismimi, künyemi, lakabımı söyleyerek ve aleykümselam dedi. Beni oturttu. Herhalde karnın açtır dedi. Ama benim yiyeceğim ekmeğim bitmiş. Ben sana şu ineğimden biraz süt sağayım, onu içersin dedi. Sütü içtikten sonra bana dedi ki, büyük musibetler, felaketler gelecek. Bunları def edecek üç şey vardır. Birincisi, her yerde seslice ezanı Muhammedi okumak. İkincisi, cemaatle namaz kılmak. Üçüncüsü, Kur'an derslerini vermek ve almak. Daha sonra o ihtiyar zat bana yolu tarif etti. İzin isteyerek ayrıldım.